Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere bir Hataylı olarak Hatay'ın meşhur geleneksel bayram kömbesi tarifini paylaşıyorum. Ramazan bayramının vazgeçilmezi olan, aylarca bayatlamayan, hemen hemen her evde yapılan bayram kömbesini elimden geldiğince tüm detayları ile anlatmaya çalışacağım. Videomu izlerken abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. O zaman sizi daha fazla bekletmeden tarifimize geçelim. Bayram kömbesini hazırlamak için kullanacağımız malzemeleri bu şekilde hazırladık. Yoğurma kabımıza bir buçuk su bardağı toz şekeri ekleyelim. Üzerine bir çay bardağı ılık süt ekleyelim. Şeker biraz eriyene kadar karıştırıyoruz. Özellikle sütümüzü ılık ekleyelim ki şeker içerisinde daha çabuk erisin. Şimdi iki yüz elli gram tereyağı veya sade yağı eritelim ve üzerine ekleyelim. Ben bugün sade yağ kullandım. Bitkisel sade yağ ekliyorum. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. Şimdi un eklemesi yapıyorum. Toplamda yedi su bardağı un kullanıyoruz. İlk etapta beş su bardağı ekledim. Daha sonra da gerek gördükçe un eklemeye devam edeceğim. Bir tatlı kaşığı kömbe baharatı ekliyoruz. Bir paket şekerli vanilin, bir paket de kabartma tozu ekleyelim. Kömbe baharatını aktarlarda kolayca bulabilirsiniz. Ya da hiç bulamıyorsanız, e, tarçın, toz tarçın ve karanfili karıştırarak bir tatlı kaşığı olarak kullanabilirsiniz. İçerisine biraz da muskat rendeleyebilirsiniz. Yumuşak kıvamlı bir hamur yoğuruyoruz. Ununu eklerken de lütfen kontrollü bir şekilde ekleyelim. beş su bardağından sonrasını azar azar ilave ederek ekleyelim. Çünkü hamurumuz yağlı bir hamur. Öyle çok fazla un tutmayacaktır. Ben de bu şekilde yapıyorum. beş su bardağından sonrasını gerek kaldıkça azar azar ilave ederek ekliyorum. Bu tarifimize yumurta kullanmıyoruz arkadaşlar. Çünkü bayram kömbesine yumurta asla girmez. Ee, bayram kömbesi yapıldığı zaman altı ay sekiz ay kadar e, serin bir yerde muhafaza edebiliyoruz. Asla bayatlamıyor ve e, bozulmuyor. O yüzden içerisine yumurta koymuyoruz. Uzun süre saklamak istiyorsak.
Yumuşaklığında görüyorsunuz hamurumuzun kurabiye hamuru yumuşaklığında, yani oldukça yumuşak bir hamur yoğuruyoruz. Yoğurduğumuz hamurdan bu şekilde küçük yumurta büyüklüğünde bezeler yaparak elimle sıkıyorum ve bir kenarda biriktiriyorum. Bezelerin büyüklüğünü yapmadan önce de e, ilk bezeyi yaptığınız zaman e, deneyin kömbe kalıbınıza oluyorsa, yani tam tutuyorsa, kalıbınıza geliyorsa hep aynı büyüklükte bezelerinizi yaparak hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde bezelerinizi üst üste koyun. Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Asla birbirine yapışmaz. Bütün bezelerimizi yapalım ve hazırlayalım. Bu bize e, kömbemizi yaparken çok büyük bir kolaylık sağlayacaktır. Evet, bezelerimiz hazır. Ben yarısını cevizli yapacağım için biraz da iri parçalı ceviz kullanacağım. Hemen cevizlerimi kenara alıyorum. İki tepsi kömbe yapacağım. Yarısı cevizli, yarısı sade olarak. Kömbe kalıplarım da bu şekilde. Biri tahta yuvarlak, diğeri de plastik bir kalıp. Ama ben daha çok tahta kalıp kullanmayı tercih ediyorum. yüz gram da çiğ susamımız var. Susamımız kavrulmamış arkadaşlar. Bu kömbeye çiğ susam kullanıyoruz. Asla kavrulmuş susam veya çörek otu kullanılmaz. Hemen ilk bezemi alıyorum. Elimle biraz yumuşattıktan sonra susama bolca batırıyorum ve kalıbımızın içerisine bu şekilde susamları alta kalacak şekilde yerleştiriyorum. Elimle de üzerini düzlüyorum ve tezgahın üzerine bir iki kez vurduğum zaman kalıptan hemen ayrılacaktır. Evet, görüntüsünü görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel oluyor. Hamurumuzu susama bolca batıralım. Çünkü bayram kömbesinin olmazsa olmazı susamdır. Hemen kalıbıma yerleştiriyorum ve elimle bu şekilde düzleyerek üzerine bastırıyorum. Tezgahın üzerine bir iki kez vuruyorum ve çok kolay bir şekilde ayrılıyor zaten kalıptan. Şekli gerçekten muhteşem. Hatay'da gelenek haline gelmiş bayram kömbesi Ramazan bayramı öncesinde, e, yani bayramdan on beş gün kala bütün evlerde kilolarca, yani on kilo on beş kilo yapılır ve böyle hava almayan kaplara konularak aylarca muhafaza edilebiliyor. Misafirleri geldiği zaman da çok pratik bir şekilde hemen servis edebiliyorlar. E, çayınızın kahvenizin yanına ikram edebiliyorsunuz. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine yerleştiriyorum kömbelerimizi. Şekli bozulur mu diye endişelenmeyin. Gerçekten şekli hiç bozulmuyor. Arkadaşlar biz bugün kömbemizin hamurunu normal market unuyla hazırladık. Çünkü ben de e, Hatay'da yaşamadığım için e, bu unu bulmak biraz zor. Aslında bayram kömbesinin özel bir unu vardır. Sarı un diye satılır. Sadece Ramazan ayında gelir ve daha sonra bulamazsınız bu unu.
O yüzden ben de elimden geldiğince bu un ile yapıyorum ve gerçekten de güzel oldu. Denemenizi de tavsiye ediyorum size. Ben şimdi birkaç tanesini de cevizli olarak hazırlıyorum. Cevizli de gerçekten çok güzel oluyor. E, mutlaka denemenizi tavsiye ederim. E, cevizli ve hurmalı da yapılıyor. Aslında bayram kömbesinin birkaç çeşidi var. Bir diğer adı da kerebiç. Kerebiç de deniyor bayram kömbesine. Pastanelerde kerebiç diye de satılıyor aslında. Ama genel olarak yaygın olarak kullanılan ismi bayram kömbesidir. E, Hatay ve çevresinde çok sık yapılır. Her yöreye göre yapım aşamasında biraz farklılık olabilir. E, bizim yıllarca yaptığımız, eskiden annem hep kilolarca yapar. Yani on kilo on beş kilo yaptıklarını bilirim. Böyle hani o kadar bayram kömbesi yapılır ve mahalle fırınlarında pişirilir. E, çok da güzel olurdu. Çocukluğumuzdan kalan güzel tatlar aslında bunlar ve hala da yapılmaya devam ediyor Hatay taraflarında. Evet, bütün kömbelerimizi bu şekilde yapalım ve hazırlayalım. Yaptığımız bayram kömbelerinin ben bir tepsisini cevizli, bir tepsisini sade olarak hazırladım. Ve yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine bu şekilde yerleştiriyorum. Kömbelerimi pişirmek için fırınımı önceden açtım ve ısıtıyorum. yüz yetmiş beş derecede önceden ısıtılmış fansız fırında pişireceğiz bugün kömbelerimizi. Kesinlikle fansız fırında pişirmeliyiz ki içini çeke çeke ve kıyır kıyır pişsin. Davul fırında pişirecekseniz bence denemeyin derim. Çünkü davul fırınların ısı ayarı olmadığı için, standart bir ısıda olduğu için e, kömbeyi güzel pişirmez. O yüzden e, normal fansız fırında ve ısı ayarlı fırında pişirin. Evet, kömbelerim fırından çıktı. Çok güzel bir şekilde pişti. Altı da üstü de içi de çok güzel bir şekilde pişti. Yaklaşık otuz beş dakika boyunca fırında tuttum. Tabii ki bu sizin fırınınızın ısı derecesine göre farklılık gösterebilir. Hemen bir tanesini bölüyorum. Bu sade olan kömbelerimiz gerçekten mükemmel olmuş. İçi de kıyır kıyır oldu. Bir tane de cevizliden bölelim bakalım. Evet. Çok güzel bir şekilde pişmiş. Bu ölçülerden iki tepsi tam kırk tane bayram kömbesi yaptık. Kömbelerinizi soğuduktan sonra hava almayacak şekilde kavanozlara koyarak serin ve rutubetsiz bir yerde aylarca taptaze muhafaza edebilirsiniz. İçerisinde yumurta olmadığı için uzun süre boyunca tazeliğini koruyacaktır. Evet arkadaşlar, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Elimden geldiğince sizlere kendi memleketimin geleneksel bayram kömbesi tarifini anlatmaya çalıştım. Eğer kanalımı izlediyseniz abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. Abone olmak ücretsizdir. Videomu da sosyal medya hesaplarınızdan paylaşabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.